Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Game Bender'la Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz ki burası neresi? Sonra diyeceksiniz ki niye uzun zamandır video çekmiyorsun? Ben de bunları şimdi cevaplayacağım. Öncelikle arkadaşlar, uzun zamandır video çekememe sebebim, e, ben şimdi sınav haftasına girdim. Aslında yani sınav haftası işte bana, neyse anladınız siz orayı. Tamam. Sonra sonraki konu şey, neden ben böyle bir yerdeyim? O da onun da cevabı şu ki, şimdi ben e, save dosyaları denen şeyler var. Oyunu kaydettiğimiz şeyler. Ben bunları yanlışlıkla sildim. Sonra bir de üstüne e, kaldığım yerde işte oyunda, önceki oyunumda, şu Game Bender ile Minecraft Survival'daki işte önceki evimde falan şey oldu, böyle cam barım var ya şuradaki şunlar. İşte böyle sıra sıra üste dizilmişti, öyle bir bug falan öyle bir şey oldu. Düzeltemedim de ne zamandır uğraşıyorum. Dedim ki ben en iyisi yeni harita açayım. Yeni yer açayım. Kaldığım yerde kadar geleyim. Bütün eşyalarımı da almaya çalışayım. İşte e, eşyalarını tabii bazılarını hileyle almak zorunda kaldım. Çünkü çok uğraşamazdım öyle. Zamanım olmazdı yani. İşte o yüzden böyle bir şey yaptım. Ama neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz işte. Ee, böyle güzel bir ev yaptım. Artık mağarada yaşamayalım dedim. Yakışmaz bize dedim. İşte böyle bir evimiz var. Yapması zaten çok kolay yani ama uzun sürüyor. O yüzden göstermeyeyim dedim, sıkılırsınız diye. Şuraları taştan yaptım. Şuralar meşe odunu. Üstler kereste edilmiş odun. Şuralarda huş odunu. İşte böyle güzel bir şey. Neyse. Böyle yani şuraya yemekleri koyuyoruz bu sandığa. Buradaki sandığa işte işimize yarayabilecek önemli materyalleri. Sonra şuraya da chest odası yaptım. Bir de madenim burada. Fırınlar burada. Bir de chestler burada. İşte e, tabelayla yazdım buraya. Gereksiz eşyalar. Şunlar falan. Sonra değerli madenlerim. Tamamını şey önceki oyunda kaldığı gibi koydum. Hiç eks-, fazladan koymadım. Buraya işte odunlar, taş ve odunlar vardı. Şimdi ben bu videoda, e, şey yapılacak bazı aletler var, önemli aletler. Onlardan bahsedeceğim size. Sonra şeyden bahsedeceğim. E, hem bir duyurum olacak bu arada. Hemen yapayım onu da arkadaşlar. Şimdi ben, e, beşinci videoya geldik artık. İşte yirmi tane de abonem olmuş görünüyor ki. Tabii daha fazla olmasını isterim ama şimdilik şey diyeceğim ben. Ee, ben yani bu Minecraft Survival serisini de devam ettireceğim ama aynı zamanda bir de şey videosu çekmek istiyorum.
Minecraft Hexxit denilen bir modpack var işte. Böyle çok güzel bir modpack. Yani bu normal Minecraft'ta birkaç tane mod eklenmiş ve işte o oluşmuş. Öyle bir şey oluşmuş. Onun videolarını çekeceğim. Onu oynayacağım böyle. O Hexxit'in özelliği, Hexxit denilen şeyin özelliği, işte yani rehber videosu çekmeyeceğim de orada eğlence amaçlı. Çünkü şey bir video yani daha çok savaşlar, maceralar falan var. Yani farklı yapılar var, kaleler, kuleler falan. İşte onlarla macera yaşayacağız. Öyle bir şey. Neyse. Şimdi ben göstereceğim eşyalardan başlayayım size. Bu video böyle tanıtım videosu olacak. Eşyaları göstereceğim biraz. Bazı önemli kullandığımız eşyalar. Bu arada o, işte konuşamadım ah. Bu arada oyun kasıyor diyecektim de. Neyse. Ben şimdi maddeleri hazırladım, gerekli maddeleri böyle. Ha bu arada şeyi göstereceğim. Şey yaptım ben. Size demiştim ray yapacağım diye. İşte gördüğünüz gibi şöyle yaptım. Bayağı aşağı iniyor. Çok da güzel bir şey oldu. Ee, şöyle göstereyim yapılışında. Şunları kıralım. Kır bunu da. Kır bunu da. Bunu da kıralım hadi. Şunları ray dediğimiz şey. Mesela diyelim ki buraya koyuyoruz. Düz duruyor. Altına bir tane koyduğumuzda böyle birleşiyor bu. Şuraya koyduğumuzda birleşiyor. Böyle yapacağız işte. Sonra rayların yapılışını göstereyim. Bir dakika, malzeme var mı? Tamam. Raylar da şöyle yapılıyor. Ah, çıkamadım. Çıkamadım ya. Of. Gerizekalı kapı. Çıkmama izin vermiyor. Heh, tamam. Bu kapı da arkadaşlar şey, tuzak kapısı. Ben onu da göstereyim. Şöyle açılıyor, şöyle kapanıyor. Onu da yapılışını göstereyim. Tuzak kapısı dediğimiz şey şöyle yapılıyor. Böyle yapınca iki tane tuzak kapısı veriyor bize. Ee, sonra ray da şöyle yapılıyor. Bir tane demir çubuğu ortaya koyuyoruz. Çevresine demirleri koyuyoruz. Ve bize on altı tane ray veriyor. Çok da güzel bir şey. Ama burayı aşağı inmek için genellikle kullanırız, hızlı olduğu için. Bir de güçlendirilmiş ray var. Onu da videolarını ileride çekeceğim. Şimdilik bir işimize yaramıyor çünkü. İleride çekeceğim. Ee, işte şey, şeyi göstereyim. Vagonu göstereyim. Vagon da şöyle. Böyle, böyle değil mi lan? Bir dakika. Ha, böyle. Karıştırdım ben de. Böyle. Zaten bizde bir tane var, o yüzden gerek yok almamıza. Tamam. Şunu alalım, bir iniş gerçekleştirelim aşağı doğru. Hemen elmas da bulmuştum. Şey yapmıştım arkadaşlar. Elmas bulma yöntemi diye bir şey okumuştum işte.
Ee, şu F üçe bakarak, F üçten şu Y noktasına bakarak, şu an elli altıncı kattayız mesela. Ee, şeye ineceğiz. on bire ineceğiz. on birinci kata kadar ineceğiz. Sonra oradan sağa ve sola doğru kazacağız. Ben de kazdım. Çok kazdım ama işte iki tane mi ne öyle bir şey gözüküyordu en son. Kazmadım size göstermek için. O çok az bulabildim yani. Şimdi koyuyoruz ve Allah lan gitti. <laughs> İşte binemeyebiliyoruz. Neyse şurada da bir tane vardı. İyi oldu bak bu. İyi ki koymuşum. Şöyle koyuyoruz. Gitme sakın arkadaş. Üstüne sağ tıklayarak biniyoruz. İşte inmek için L shift'e basın diyor. Sonra ittiriyoruz öne doğru ve böyle iniyor. Yeba! Hayır, çarpma çarpma çarpma. Of, girdik. Neyse. Şöyle de indiğimiz yerde şuna vurarak kırıyoruz. Böyle şöyle hızlıca vurarak birkaç kere kırıyoruz. Şimdi elimize dursun bunlar. Ha, şu tarafta bulmuştum elması. Ve heh, şurada. Ta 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 ta. Tam olarak burada buldum işte. Daha ileri gitsem birkaç tane daha bulabilirim de belki. Boşuna istemedim öyle ileri gitmek. Şunları alalım. üç tane çıkacak sanırım. Evet, üç tane çıktı. Neyse, taşımız yok. Neyse, kapatmayalım, dursun. Şimdi ben bu vagonlarla bir de yukarı çıkmayı göstereceğim. Ya bu vagonlarla yukarıda çıkabiliyoruz. Şöyle yani biniyoruz işte. Of. Abi ne oluyor ya? Bug'da kaldı lan. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Tamam. Vagonlar da yukarıda çıkılıyor. Şöyle binelim. Yukarı bastığımızda W tuşuna işte çıkıyor böyle. Daha yavaş oluyor tabii ama ileride güçlendirilmiş ray denen bir şey var. Onu yapacağız işte. Ama neyse, çok işe yarıyor yani bu. Ee, ray şey sistemi. A, has has has. Neyse, yanlışlıkla geri gittim o yüzden. Sürekli basılı tutmalısınız, ortada durmuyor yani. Onu söyle Onu kanıtladık. Neyse. Çıkalım yukarıya hadi. Biraz daha yavaş böyle. Ama iyi yani, kullanışlı bir şey. Çok da güzel. Ray sistemi. Şöyle geldik. Kıralım bunu da. Şimdi ben eşyaları göstermeye başlayayım yukarı çıkıp. Şurada da kağıda yazmıştım unutmayayım diye. İlk olarak şey yapacağız. Olta yapacağız arkadaşlar. Oltayı şöyle yapıyoruz. üç tane çubuğu şöyle koyuyoruz.
İki tane de ağı böyle yok. Bir dakika. Yanlış yaptım lan. Hmm, dur. Bir şeyi yanlış yaptık. Demir mi koyuyorduk? Ah neyse. Neyse bir dakika, oltayı sonra göstereyim ben en iyisi. Unuttum arkadaşlar şimdi. Bir hatırlamaya çalışsam elimdekilerden bir şeyle yapıyorduk da sanırım. Neyse ben şeyi göstereyim size hemen. Ee, şöyle. Bir de şöyle, yok bu değil. Ha, Kızıltaş'tan şöyle koyarak bir tane pusula yapıyoruz. Şimdi bir dakika, ben oyun Peaceful'da kalmıştı, onu normale alayım. Tamam. Ee, bu pusula şöyle sağ tıkladığımızda gözüküyor. Niye gözükmüyor? Bilmiyorum, sağ tıkladığımızda gözükmüyor da olabilir. Neyse. Ha, gözükmüyordu, doğru. İşte şu elimizde duruyor şu an. Ve bize şeyi gösteriyor. Kuzeyi göstermiyor. Ee, nereyi gösteriyor? Spawn noktamızı gösteriyor. Yani oyuna ilk başladığımızda doğduğumuz yeri. Veya evimize yatak koyup ona uyursak yatağımızı gösteriyor. Ama yatak yapmak için koyun bulmamız veya ip bulmamız lazım. Bizde de yeterli ip yok şu an, o yüzden yapamıyoruz. İşte spawn noktamı gösteriyor. Şöyle ok gördüğünüz gibi. Şuradan da bakabilirsiniz. Şuradan. Gösteriyor böyle. Şimdi gitmeyelim. Şey yapalım bir. Ben bir videoyu durdurayım. Olta yapımına bakayım hemen. Hadi durdurayım şöyle. Tamam arkadaşlar, baktım. Şeyle yapılıyormuş. Şöyle üç tane çubuğu koyuyoruz. iki tane de ip koyuyoruz ve bize bir tane olta veriyor. Onu da şöyle koyalım. Şimdi oltayla balık tutuluyor tabii tahmin ettiğiniz gibi ama şimdi canavar kaynıyordur orası. O yüzden şimdi gitmeyelim, sabah olunca gideriz. Ben diğer aletleri de göstereyim. Şey var, çakmak var. O da şöyle yapılıyor tahminen. Ha tamam. Çakmak taşı ve çelik denilen şey. Ee, bir tane çakmak taşı koyuyoruz. Bir tane demir külçesi böyle. Ve bir tane çakmak taşı ve çelik veriyor bize. Bununla da ateş yakıyoruz. Ve meşale ateşi gibi değil. Şöyle büyük ateş. S-, e, sol tıklayarak yak-, işte sağ tıklayarak yakıyoruz. Sol tıklayarak söndürüyoruz. Şöyle ateşle canavarları da öldürebiliriz böyle tuzak kurarak. Bu gerizekalı ölür az sonra. Ve hemen öldüreyim ben bunu. Tamam. İşte kullanım süresi de var bunun. Ama bu ateş mesela yaktık ya böyle. Mesela gidelim biz. Bir süre sonra o sönecek. Bu, e, gerizekalı şey, bir dakika. Tamam. Git sen bakayım. Git. Şimdi, e, şimdi az sonra bu ateş söner. Bu ateşi şey için kullanabiliriz. Canavarları böyle tuzak kurmak için. Ağaçları yakıp hızlıca yok etmek için.
Ee, öyle şeyler için kullanabiliriz. Şunlar da niye doluştular başıma abi? Ama bu zombilerin birine vurunca hepsi geliyor. Öyle bir kötülüğü var. Çeteyle, çete halindeler bunlar. Birine vurunca çevredekilerin hepsi geliyor öyle. Ha, bebeleri de geldi. Gel gel. Tamam, daha gelmeyin lan, daha gelmeyin. Ha. Dediğim gibi ateş söndü şuradaki. Aman lan, bu nereden çıktı? Ne yapıyor bu ya? Of. Allah Allah. Çatıdan inmiş olmalı büyük ihtimal. Gerizekalı şey. Neyse. Ne yapacaktık? Bir sırada ne var? Şey var. Ee, saat yapacağız. Saat. Saat. Altın külçelerini şöyle yapıyoruz. Bir tane de kızıltaş koyuyoruz ve bize bir tane saat veriyor. Saat de bize şeyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi yine şöyle envanterden bakabiliyoruz. Ee, güneşin doğma zamanını gösteriyor. Mesela şu maviyle gösterdiği yer, şu hani mavi var ya işte oralar güneş. Karanlık olan, siyah olan tarafta şey gece. Ya kullanması fazla elverişli değil aslında. Şey işe yarıyor. Mesela biz şeydeyiz ya, madendeyiz ve dışarı çıkacağız. Ama karanlık mı sabah mı öğrenmek istiyoruz, o işe yarıyor. Yoksa başka bir işe yaramıyor. Başka ne yapacağız? Ha, yay yapacağız. Yay. O nasıl yapılıyordu? Şöyle bir şey miydi sanki? Bir dakika. Hatırlayacağım. Şöyle mi yapıyorduk? Ya tam tersi de olabilir. Bir dakika. Hadi bakayım. Ee, böyle de değil. Nasıl yapılıyordu lan? Deneyerek bulacağız artık. Şimdi şöyle koyuyorduk. Şöyle. Nasıldı ya? Al işte bunu da unuttuk. Ben videoyu durdurayım, hemen ona da bakıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, baktım. Ee, şöyle yapılıyormuş. Bir dakika. Tabi bunlar akılda tutulması zor şeyler yani. Heh, şöyle. Ve bu yayda tabi tahmin ettiğiniz gibi ok atıyoruz. İskeletler gibi. Çok işe yarıyor. Bunun için bir de şey gerekiyor bize. Bu neredeydi o? Ha, yukarıdaydı. Şey gerekiyor bize. Ok gerekiyor. Oku envanterimize şöyle koyuyoruz. Yayı elimize alıyoruz. Ya böyle sol tıkladığımızda şöyle yapıyor. Hiçbir işe yani hiç can götürmüyor ama asıl olay, mesela bir canavar bulalım biz. Şurada mesela iskelet var. Sağ tıkladığımızda, çektiğimizde, bıraktığımızda vuruyor böyle. Şöyle. Ne kadar çekersek o kadar fazla hasar veriyor sanırım. Öyle biliyorum ben. Şunu da okla öldürelim.
Şöyle ıskaladığımız okları da yerden alabiliyoruz. O da çok güzel. Neyse. Ha bir de bu arada şey de vardı. Ben önceki oyunumda yirmi altı level'dım. Şimdi üç level'ım. Çok garip ama neyse. Dert etmeyeceğim onu. Bir şey olmaz. Şimdi ben diğer eşyaları da göstereyim. Ee, az zamanımız kalmış olmalı. Ha, makas var sırada. Makas şöyle bir şey. Hmm. Bu makas şeye yarıyor. Çok işe yarıyor aslında ama hani, e, şey yapımında kullanabiliyoruz bunu mesela. Şu hani çimleri sağ sol tıklıyoruz ve anı, abi bir dakika bir dakika bir şey anlatıyoruz. Saygı, saygılı ol biraz. Çimlere sağ tıkladığımızda mesela bize şey veriyor. Direkt çimeni veriyor. Yani şey işe yarıyor kısaca. Maddeleri olduğu gibi veriyor bize. Mesela kara tıklayınca bununla ka-, kar topu veriyor bize. Şu yapraklara tıklayınca, sağ tıklayınca, e, bir dakika şunu öldürelim. Okumuz nerede bizim? Okumuz burada bizim. Şöyle. Headshot. Neyse. E, bu şeyle, makasla sağ tıklay-, işte sol tıklayınca şöyle şunları veriyor bize. Bu meşe yapraklarını da süs olarak kullanabiliyoruz, dekor olarak. Şöyle güzel duruyor. İşte hem hızlı temizlememiz de yarıyor. Tamam. Ee, sonra başka ne kalmış bakayım. Pusula yaptık, saat yaptık. Makas yaptık, çakmak yaptık, olta yaptık, yay yaptık. Ha, bitmiş, tamam. Şey vardı bir de. Ha, ben size şeyden bahsetmiştim. Böyle çevrede koyun bulamazsak nasıl yatak yapacağız? Öncelikle yatak için yün gerekiyor. Biz de yünü koyun bulamazsak şöyle yapacağız. İpleri şöyle diziyoruz ve bize bir tane yün veriyor. Şimdi almayalım biz. Tam olarak yatak yapmak için bizde altı tane var. Kaç tane gerekiyor? on iki tane yün gerekiyor. İşte ip gerekiyor. üç yünden de yatak yapılıyor. on iki mi? Yok lan, on iki mi? Ha, neyse, matematiğim kötü, kötüdür benim. <laughs> dokuz gerek yok, on iki tam tam on iki abi. Kafam karıştı. Neyse. İşte ben şeyden bahsetmiştim. Minecraft Hexxit videoları çekeceğimden. Ee, çok yakın zamanda onları bir arkadaşımla veya tek başıma bilmem yani çekmeye başlayacağım. Yani onlar daha eğlenceli videolar olacak. Onları da çok izlemenizi tavsiye ederim. Ee, ben şunları hasat edeyim. İşte izlemenizi tavsiye ederim çünkü eğlenceli olacak daha çok. Bunlar rehber videolarıydı. Onlar eğlenceli videolar olacak. Olmamıştı ama yine de hasat ettim. Şöyle tamam. Şunları alalım.
Şöyle şunları da alalım. Tamam, okey. Tamam. Arkadaşlar, e, istek gelirse ben şey videolarını, Minecraft Survival videolarını daha çok çekerim istek gelirse. Hani yazarsınız yorum olarak falan. Yazarsınız, dersiniz ki ya biz Survivor rehber videolarını çok seviyoruz. Onu, onu daha sık çek falan, öyle şeyler derseniz onları daha sık çekerim. Ama derseniz ki Hexxit çek daha eğlenceli olur, onları çekerim. Ya fark etmez, siz nasıl isterseniz. Bir de belki birkaç bölümde Slenderman de çekebilirim. Yani öyle işte. Şunları, ha ben size balık tutmayı göstereyim birazcık da, sonra da videoyu bitiririm. Bayağı da geçmiştir zaten zaman. Şöyle böyle, e, denize falan, deniz falan bulunan yerlere veya göllere. Şurada da mesela göl var, neyse. Şöyle sağ tıklıyoruz ve atıyoruz oltayı. Bekliyoruz. Bu aşağı doğru indiğinde çekiyoruz ve bize balık veriyor. Çekme işlemini yine sağ tıkla yapıyoruz. Biraz bekletiyor bazen. Hadi. Gel artık abi. Gel hadi. Hadi ya, neyse ben bir kez daha atacağım. Şöyle atalım bir de. Hadi abi ya, beklettirme, video çekiyoruz burada. Heh. O ne lan? <laughs> Abi işte bu da Minecraft'ın komikliği. Deri bot geldi denizden. Denizden deri bot geldi abi. Minecraft bize oyun oynuyor resmen. Balığımız nerede lan? Deri bot attılar bize. Neyse. Hadi bir balık gelsin. Hadi ya abi. Şu gördüğünüz suda sıçramalar işte balık olduğunun habercisi. Bir tane oltamıza yakalansa sevineceğim. Balığı normalde göremiyorsunuz. Heh. Balığı normalde göremiyorsunuz ama işte böyle oltanıza takılabiliyor. Çiğ balık veriyor size. Başka balıklar da verebiliyor bazen. Bir sürü balık çeşidi eklenmiş bu bir nokta yedi nokta iki ile. Bir tane daha alalım balık. Hadi. Hadi be. Abi çok beklettiriyor ya. Uf.
Gel bir tane daha. Neyse. Bu olta şey işinize yarar. Çevrede domuz yoksa veya tarla yapamıyorsanız balık tutun yiyin. O da can doyuruyor. Tabii onları da pişirip yiyin. Can doyuruyorlar yine onlar da. Şimdi gider bir tane pişirip yerim mesela. Bir tane daha gelse de hadi. Heh. Hop. Abi. Dalga geçiyor Deniz bizle ya. Git. Tamam lan gelmiyorum. Dalga geçiyor Deniz benle ya. Şuna bak. Deri attı şimdi de. Komik Minecraft yapımcıları. Şimdi şunları koyalım. Ben bir balığı pişireyim. Onun ne kadar can doyurduğunu göstereyim. Sonra da videoyu bitiririz. Neydi pişiriyor? Çimen pişiyor mu acaba? Deneyeyim şunu. Neyi pişir? Heh. Pişmiyormuş. Ne pişirelim? Şunu pişirelim. Yeter mi acaba? Hayır, lütfen yetsin. Yetmedi. Abi al şu çubuğu yak ya. Of. Al şunları da yak. Al hepsi senin olsun be fırın. Bir balık yapacaksın altı üstü. Ne çok şey istiyorsun ya. Heh. Pişmiş balık veriyor bize. Bunu da yiyoruz böyle. Ee, iyi bir can doyuruyor, güzel. Ben şu ekmekleri de çevireyim. Buğdayları ekmeğe çevireyim. Şuradan. Şöyle bu kadar yeter. Yiyek bunları da, canımızı doyuralım. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Diğer bölümlerde işte dediğim gibi Hex'i çekeceğim. Veya diğer bölümlerde de şey yaparız. İşte bilmem ki garip şeyler yaparız. Çevreye gezeriz belki, keşif falan yaparız. Çok güzel şeyler yaparız yine. Ya böyle bölüm geçtikçe Minecraft'ta daha eğlenceli şeyler oluyor Minecraft Survival'da. İlk bölümler daha az heyecanlıydı. Ama şimdi yeni çekeceğim bölümler daha fazla heyecanlı olacak. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.